Irak ile olan sınırımız e, Lozan Antlaşması'yla kesinleşmedi. Kesinleşmemiş sınır olarak zaten burada gösteriliyor. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nda çözülemeyen tek sorun Musul sorunudur. Misak-ı Milli'ye göre Musul'un nüfusunun çoğunluğu Türk kabul edildiği ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı günden sonra işgal edildiği için Misak-ı Milli'ye göre Musul Türk toprağı kabul edilir. Bu nedenle Lozan Antlaşması'nda Musul'dan taviz verilmek istenmedi. Musul'un Türkiye'ye ait olması gerektiği savunuldu. Fakat Musul'u işgal etmiş olan İngiltere Lozan Antlaşması'nda Musul'u vermemekte diretti. Taraflar bu konuda anlaşamayınca Musul maddesi anlaşma maddesi olarak çıkarıldı. Taraflar arasında dokuz ay içerisinde görüşmelerle çözülmek üzere toplantı gündeminden çıkarıldı. Taraflar bunu çözemediler bin dokuz yüz yirmi altıya kadar. bin dokuz yüz yirmi beşte yaşanan Şeyh Said isyanının da etkisiyle e, Türkiye Musul'la ek olarak Hakkari'yi de kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalınca Nasturi ayaklanmaları da baş göstermişti burada. bin dokuz yüz yirmi altıda Türkiye e, Irak ve İngiltere ile masaya oturdu. Tabii Irak'ın burada bir hükmü yok. Irak o sırada bir İngiltere sömürgesi. İngiltere ne derse onu yapacak durumdaki bir kukla yönetiminden ibaret. Masaya oturdular ve bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla Türkiye Musul'dan vazgeçti ya da taviz verdi e, ve Musul böylece kaybedilmiş oldu. Musul Irak'ta kaldı ve Türkiye-Irak sınırı çizilmiş oldu. Karşılığında da e, İngiltere Musul petrollerinin yüzde yirmi beşini yirmi beş yıllığına Türkiye'ye verdi ama bu pay, e, özür dilerim yüzde on, yüzde on yirmi beş yıllığına Türkiye'ye verildi ama bu pay e, daha sonra İngiltere'ye olan Türkiye'nin borçlarına mahsuben, Osmanlı'dan kalan borçlara mahsuben bu pay İngiltere'ye bırakıldı.